Günaydın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen gençlik dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes dizinin yeni bölümlerini büyük bir zevkle izliyor. onuncu bölüm fragmanı ise gelecek haftayı daha da sabırsızlıkla beklememize neden oldu. Herkes tabii ki, e, Rabia Soytürk'ü ve Caner Topçu'nun da paylaşımlarını çok merak ediyor. Eğer sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.